Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LoL'de uygulanması gereken on dört tane kısa yol ve ayarı birlikte uygulayacağız arkadaşlar. Bunlardan bazılarını ben bile bilmiyorum, bazılarını daha yeni öğrendim. Göreceğiz, hepsini uygulayalım. Özellikle düşük elolarda hiç hiç kullanılmadığını gördüm. Yani bazıları yarısını kullanıyor, bazıları hiç kullanmıyor vesaire. Yüksek elolarda zaten kullanılıyor. Özellikle gümüş, demir, bronz, ondan sonra gold arkadaşlarımın hepsi bunları uygularsa gerçekten çok daha yüksek liglere çıkabileceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar serisinden bir abone olursak, bir de videoya like atarsak yedi yüz aboneye çok çok az kaldı. Serisinden bir abone olalım. Abone olan arkadaşları öpüyorum. Like atan arkadaşları da öpüyorum diyelim ve ayarlarımıza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ilk seçeneğimiz, bu videonun içerisinde söylediğim gibi e, kolay bildiğimiz ayarlar da olacak, hiç bilmediğimiz ayarlar da olacak. Yani bazılarını dediğim gibi ben de sonradan öğrendim. Arkadaşlar özellikle yeni başlayan arkadaşlar hepsini otomatik kullan yeteneğimizi etkinleştiriyoruz. Bakın buna kesinlikle basıyoruz. Buna basmadan önce arkadaşlar şöyle bir menzil çıkacak. Şimdi LoL'e yeni başladığınızda zaten menzilini bilemeyebilirim falan filan vesaire diyebilirsiniz. Ama buna bastığınızda bir de adamın üzerine gidip veya kullanacağınız yere bir de şöyle bir sol klik atmanız gerekiyor. Doğruyum değil mi? Sol ya da sağ kullanmayalı bayağı olmuştu. Ama bunda hiç basmadan direkt sadece o yeteneğe basaraktan hani hiç vakit kaybetmeden bakın çok rahatlıkla atabiliyorsunuz. O yüzden lütfen yeteneklerinizi otomatik kullandı. Hatta şöyle bir combo yapacak olursak bakın gördüğünüz gibi, anladınız mı? Hani çok daha hızlı kullanabiliyorum bakın. Veya işte Q, W, E, R mesela şöyle. O yüzden çok çok daha hızlı kullanabiliyorum. Bunu kesinlikle kullanın. Sizin skill shotlarınızı çok daha hızlı bir şekilde atmanızı sağlayacak ve özellikle fark edeceksiniz ki şunu açıkça söyleyebilirim. Yeteneklerinizi çok daha kolay tutturduğunuzu fark edeceksiniz. Menzillerinize zaten zamanla alışırsınız arkadaşlar. Çok da önemli değil yani, emin olun. Yani bakın ne kadar hızlı atıyorum. O yüzden kesinlikle bunu kullanıyorsunuz. Hepsini otomatik kullan yeteneğini etkinleştiriyoruz. Burada ayarlardan tekrar göstermek istedim sizlere. Şimdi diğer yeteneğimize geçebiliriz. Şöyle mikrofonumuzu bir tık uzaklaştıralım. Yeteneklerimizi C T R L ile geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Normal şartlar altında ben de oyuna ilk başladığım zamanlar mouse'la gelip böyle böyle geliştiriyordum hepsini tek tek. Ama C T R L'ye basılı tutup hangi yeteneğinizi geliştirmek istiyorsanız bakın Q'yu geliştireceğim mesela şu anda. Bak geliştirdim. Bir daha geliştirdim. Bir daha geliştirdim. W geliştiriyorum şu anda. C T R L'ye basılı tutup hangi yeteneğinizi geliştirmek istiyorsanız üzerinize tıklayabilirsiniz. Bakın şu an mesela bütün yeteneklerimi fullledim. Bunu zaten biliyordunuz farz ederekten hemen diğer ayarımıza geçebiliriz. Diğer ayarlarda şampiyonları hedefle kısmı var arkadaşlar. Bunu size nasıl göstereceğim? Şöyle şu şekilde göstereceğim. Şu kuklayı buraya koydum zaten ben şeyden önce. Bakın dive atacağız değil mi? Dive atacağımız zaman burada adama tıklayamayabiliyoruz bakın. Çok küçük bir şeyi var gördüğünüz üzere. Ama bunu ayarlarda şöyle geliyorum hemen kısa yol tuşlarına. Buradan geldiğiniz gibi kısa yol tuşlarında şöyle hepsini açıyorsunuz, tamam mı? Bakın iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Burada diğer ayarlar bakın. Birincisi değil, bak bir değil, burası değil, kendine kullan değil, burası değil. Şurada diğer ayarlar var. Bakın burada diğer ayarlara geldikten sonra arkadaşlar ben de bunu mouse beş tuşuna aşağı, e, atadım. Mouse'un fazladan bir tuşu vardı, ona atadım.
Bu yet-, e, bu kısa yol tuşunu özellikle dive atarken kullanacaksınız. Bunu söylüyorum. Bu normalde klavyelerimizde tab'ın üzerinde olan böyle bir, e, çentik tuşu var ya, E harfi. O tuş normalde bu. E, ama burada dediğim gibi ben mousepad tuşuna atadım. Bakın ben bu tuşa basılı tuttuğum zaman bakın kuleye vuramıyorum. Gördünüz mü? Bakın kuleye hiçbir şekilde vuramıyorum. Bak şu an bıraktım. Şu an vurabiliyorum. Ama bu tuşa bastığım zaman kuleye vurmuyorum. Arkasındaki kuklayı görüyor musunuz? Bakın farklı bir işaret çıktı zaten. Buna tıkladığınızda, buna tıklayıp sağ tık yaptığınızda bakın sadece ona vuruyor. Bak istediğim kadar kuleye tıklayayım tıklamıyor. Ama bunun üzerine bastığım zaman gidiyor sadece o kuklaya vuruyor. Bunu özellikle dive atarken rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir yandan da videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Yani gördünüz mü? Çok rahat bir şekilde ona tıklayabiliyorsunuz. Bunu özellikle dive atarken kullanabilirsiniz diyelim. Şöyle tekrardan yerimize geçelim. Dediğim gibi bunu da gösterdikten sonra sıradaki şeyimizi gösteriyorum. Arkadaşlar totemlerinizi mesela nerede gösterebiliriz bunu? Nerede gösterip? Burada mesela mid'de gösterebilirim. Şuraya geçelim. Benim normalde şu çalıya totem atmak için ya buraya yürümem lazım. Direkt menziline girsin diye değil mi? Mesela bunu hepsini otomatik kullan dedik de. Böyle, e, totemi normal kullan alalım. E, heh. Totemi normal kullanalım. Neden diyecek olursanız totemi çünkü yerini falan görmemiz adına totemi otomatik kullandan çıkarın arkadaşlar. Çok daha iyi oluyor normal kullanda. Sadece totemi normal kullanda kullanıyorsunuz. Bakın buraya gelip buradan atmam lazım. Doğruyum değil mi? Ya da şuraya gelip mesela buradan atmam lazım. Ama arkadaşlar totemleri duvarlardan atabiliyorsunuz. Bakın normalde benim menzilim oraya yetmiyor. Ama ben hiç risk almadan, belki burada jungle var, belki burada mid var. Onu göremediğimi varsayıyorum şu anda. Buradan bakın nereye düşeceğini görebiliyorsunuz zaten. Sınıra geliyorsunuz, tak, tıklıyorsunuz bak. Mesela tekrar atalım. Tak. Çalıda mesela gördünüz değil mi? Bu duvarın arkasından çok rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Veya, veya şuradan mesela çıkamıyorsunuz. Ve totem atmak istiyorsunuz. Daha yiyecek miyim, yemeyecek miyim? Buraya da ilerlemek istemiyorum. Mesela bak. Şu şekilde duvara tıklayaraktan çalının içerisine totem atabiliyorum. Veya şurayı görmek istiyorum. Şuraya geliyorum. Tak tıklıyorum. En azından buraya kadar görebiliyorum. Yani duvarlardan totem atabiliyorsunuz. Veya buradan mesela buraya atamıyorsunuz normalde. Şurayı görmek istiyorsunuz. Hop tıkladım. Bak burada mesela. Veya işte ne bileyim herhangi bir yerden çok daha büyük duvarlardan bile mesela şuraya geliyorum. En çok dikkat edilmesi gereken yerlerden birisi. Buraya direkt kafa atmak istemiyorum. Ne yapıyorum? Normalde menzilim yetmiyor. Ama duvarın üstüne tıklıyorum. Hop bak çalı totemlendi. Bu kadar basit. Normalde burada zaten denk geliyor. Bunu dikkat etmenize gerek yok. Buradan rahatlıkla çalıya totem atabiliyorsunuz diyelim. Bu bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlar oyuncu hareketlerini shift ile mesela şu.
Bunu da ben yeni öğrendim açıkçası. Arkadaşlar kite atmanın bir yolu diyebiliriz. Bunu kesinlikle A tuşu ile yapın. Ama daha yeni başlayanlar için özellikle mesela şu an normal yürüyorum. Bakın şu an normal yürüyorum. Adama hiçbir şekilde tıklamıyorum. Benim otomatik vuruşum açık olduğu için kendisi tıkladı. Ama şunu yapabiliyorsunuz. Bak. Shift'e basılı tuttuğunuz zaman kesinlikle çarınız bak shift sağ tık. Gördünüz mü? Shift sağ tık. Hiçbir yere yürümüyor. Ama shift'i bıraktığım anda bak yürüyor. Bu shift'le en yakındaki rakibe çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Veya işte öncesinde kite'a alışmak isteyen arkadaşlar da bu shift tuşunu rahatlıkla kullanabilir. Nasıl olacak bu? Shift'e basılı tuttum. Sağ tık attım, vurdu. Bıraktım, sağ tık attım, yürüdüm. Shift sağ tık, shift sağ tık, shift sağ tık. Bu şekilde kite'lamaya da çalışabilirsiniz. Ama bunun tabii ki asıl yolu A tuşudur arkadaşlar. Yani burada onu da gösteriyorum. Ayarımızı hemen hangi tuşta olduğunu. Böyle geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aşağılara doğru iniyorum. Shift sağ tık gördüğünüz gibi. Bakın burada zaten e, bu ikinci set olarak geliyor normalde. Burası değil. Şuradan oyuncu hareketlerine geliyorum. Shift M B iki. Gördünüz mü? Oyuncu hareketlerinde oyuncu saldırı hareketi tıklaması Shift Mouse iki. Ben de bu yani. Ee, normal yürüme tuşumuz. Tamam mı? Veya saldırma tuşumuz işte. Buna normal shift'te basılı tutup yürüdüğünüz zaman en yakındaki rakibe çat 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 vuruyor yani gördüğünüz üzere. Bunu kite'larken kullanabilirsiniz, kaçarken kullanabilirsiniz. Normal yürüyorsunuzdur, pat bastınız mesela, yürüdünüz, adama geldi vurdu mesela. Bunu kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Sıradaki kısa yol tuşumuza geçiyoruz. A kite tuşu arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Burada oyuncu hareketlerinde oyuncu saldırı hareketi A. Şimdi A'ya bastığınız zaman mesela bu benim düz vuruş menzilim. Bu sizde de çıkacaktır. A'ya bastığınız zaman da zaten spesifik olarak direktman geliyor hazır olarak. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bunun olayı A sol tık sağ tık. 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 Gördüğünüz gibi bunu alışırsanız çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Bakın çok rahat bir şekilde kite'layabiliyorsunuz. Ben bile A D C oynamamama rağmen bir şekilde alışabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde tak tak A sol tık sağ tık, A sol tık sağ tık, A sol tık sağ tık. Çok güzel kite'layabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben tam olarak yapamıyorum. Ama bunun mantığını öğrendiğiniz zaman laps diye kite'ınızı zirveye çıkarabilirsiniz. Tekrardan bir deneyelim isterseniz. Şuradan mesela başlayaraktan sol tık sağ tık, A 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 sol tık sağ tık. Laps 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 direkt geliştiriyoruz bunu. Çok güzel bir şekilde kite'layabiliyorsunuz. Yani ben kesinlikle yapmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bununla çok güzel arkadaşlarınıza havada atabilirsiniz. on numara bir kite menzili oluyor. Bir kez daha deneyeceğim beceremememe rağmen. Sol tık sağ tık, sol tık sağ tık, sol tık sağ tık, sol tık sağ tık. Hadi bebeğim, beşi becerebiliriz biz de hadi. Evet, bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıradaki ayarımıza geliyoruz. A'yı da gösterdikten sonra arkadaşlar kesinlikle buradan kamerayı kilitsiz oynuyorsunuz. Bakın buna bastığınız zaman ben bak mouse'umu hareket ettirmeme rağmen hiçbir yere hareket edemiyorum. Ve sağda ne olmuş, solda ne olmuş, Yani botta ne oluyor, tapta ne oluyor bilemiyoruz. Bu tuşu Y ile açıp kapatabiliyorsunuz kameranızı. Bakın kapattığım zaman böyle rahatça bir şekilde hareket edebiliyorum. Bunun mesela en önemli olaylarından birisine şöyle ışınlanalım. Diyelim ki kapalıda oynuyorsunuz değil mi? Bak mesela ben buraya kadar görebiliyorum şu anda. Belki şuradaki çalıda Blitz var. Ben nereden biliyorum abi? Şöyle yürüdüğünde laps diye bu adam beni çekse ne yapabilirim? Sıçtın. Direktmen sıçtın. O yüzden dediğim gibi bunu kesinlikle kamera ayarı bu sağda map'in altında olan yerde kapalı değil açık oynuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu mouse'unuzu böyle hareket ettirmek çok çok önemli. Bunu kesinlikle uygulamanızı öneriyorum. Bu şu ana kadarki kaçıncı ayarımızdı bakıyorum. yedinci ayarımızmış. Arkadaşlar bunu kesinlikle kullanıyorsunuz. Kaldı geriye dört tane ayarımız. Şimdi sıradaki ayarımıza geçecek olursak. Bunu kullanıyorsunuz dediğim gibi. Sıradaki ayarımız kamerayı kilitsiz oynat dedik. Kamerayla space tuşu, space ile basıp kendinizi gösterebilirsiniz. Mesela siz burada bir baron savaşı dönüyor değil mi? Ama siz daha middesiniz ve karşınızda bir rakip de olabilir. Ama bir barona baktığınız şöyle bir hemen pat space'e basıyorsunuz, kendinizi gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bakın direkt nerede olursanız olsun direktman kamerayı kendinize odaklıyor. Space'e basmayı unutmayın. Ben bunu oyunlarda çoğunlukla kullanıyorum. Mesela adamla burada savaştılar falan. Buraya bakarken buradan bir rakip geliyor. Pat ben kendime baktım, rakibi gördüm. Bunu Space'de kullanmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ee, onun dışında sıradaki kısa yol tuşlarımızdan bir tanesi. Arkadaşlar V tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bakın burada olabildiğince fazla ayar var. Mesela ne var? Geri çekil var. Space'e veya Space'e diyorum V tuşuna basılı tutup mouse'unuzu bunlardan herhangi birine sürükleyebilirsiniz. Bunlardan bizim en çok kullandığımız geri çekil mesela. V'ye basılı tutup mouse'unuzu yukarı kaldığınız zaman geri çekil. Bunu nerede kullanırız mesela? Mid, karşımızdaki mid oyuncusu bota yürüyordur. Bot bunu görmemiştir. Şöyle bir yapabiliriz adama. Bu da anlamasına yol açabilir. Ondan sonra V'ye basıp sola doğru sürüklediğimiz zaman rakip kayıp deriz. Karşımızdaki oyuncu ortalıkta yoktur. Bunu rahatlıkla atabiliriz. Ondan sonra başka neyimiz var? İşte jungle'ımızdan yardım isterken chat yapmak istemeyebiliriz. Şu şekilde bir yardım isteriz ve adamın buraya bakmasını sağlayabiliriz. Onun dışında işte biz taba yürüyoruzdur. Karşımızdaki adamın, takımımızdaki oyuncunun adama girmesini isteyebilir. Şöyle yoldayım işareti atabiliriz. Bunların hepsi kullanılabilir. İşte ittir işareti var mesela. Bu yanımızdaki support'a atabiliriz. Burada mesela rakip görüşü var diyebiliriz. Bunların kısa yol tuşları var. Bunları da söyleyeceğim. İşte bu görüş lazım, pek kullanmıyorum ama yine de görüş lazım. Veya saldırı işaretini de kullanabiliriz arkadaşlar. V'de sinyalleri gösterebiliriz. Bu H tuşuna bastığınız zaman şöyle şekilde rakip burayı görüyor işareti atabilirsiniz. Genel olarak şöyle bir imlecimiz var. Şu bir gitsin. Hadi.
Kanka hadi daha fazla sinyal vermeden önce beklemelisin diyor. Bak şöyle de bir kısa yol normal şeyimiz var. Bununla da herhangi bir şey gösterebilirsiniz. Arkadaşlar dokuzuncu ayarımızı da gösterdikten sonra diğer ayarımıza geçelim. C tuşu ile arkadaşlar gelişmiş rünlerimizi görebiliyoruz. Bunlar mesela ne işte? Can yenilememizi görebiliyoruz. Kaynak yenilememizi görebiliyoruz. Mutlak sömürü olsun, büyü nüfuzu olsun, işte saldırı menzilimiz olsun, ondan sonra sıvışmamız olsun ve rünlerden aldığımız değerler olsun mesela. Bunların hepsini tek tek görebiliyoruz arkadaşlar. C'ye basılı tuttuğumuz sürece bunu unutmayın. Bu sadece bas çekle olmuyor. C'ye basılı tuttuğumuz sürece bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ayarlarımıza geldiğimiz zaman tekrardan şöyle bir şey var. Oyuna giriyorsunuz. Tamam mı? Görüntü, kısa yol tuşları. Bunların hepsi zaten e, arayüzlerde var. Buradan arayüze geldikten sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncüsü, tamam mı? Arayüze geldikten sonra kullanıcı panel boyutu var arkadaşlar burada. Bunu olabildiğince minimuma çekin kendi adınıza. Bak mesela ortalaması yirmi beş benim için okeydir. Bence yirmi beş gayet okey. Ee, şöyle yirmi beş, yirmi altı işte yirmi beş. Burayı küçültüyor ayar arkadaşlar. Bunun önemi ne biliyor musunuz? Sebebini söylüyorum. Mesela burası yirmi beş iken bakın ben şurayı görebiliyorum değil mi? Ama buna geldiğim zaman bunu yüzde yüz yaptığım zaman bakın ben burayı göremiyorum artık. Ve çok büyük olduğu için şu alttaki hiçbir şey göremiyorum. Belki buradan bir adam geliyor ve ben onu göremediğim için ölebilirim. Bunlar küçük ayarlar diyebilirsiniz ama kesinlikle çok çok işe yarıyor.
There's a distance between us.
O yüzden bu kullanıcı panel boyutunu olabildiğince minimuma çekiyorsunuz arkadaşlar.
It's getting hard to reach out.
Emin olun çok çok faydasını göreceksiniz. Ben genelde bazen sıfırda bazen C'lerde falan kullanıyorum.
Haven't seen you in seasons,
Buradan mini harita boyutu var. Bakın oyunda en önemli şeylerden bir tanesi mini harita boyutu arkadaşlar.
but all I hear is your voice.
Mini harita boyutuna geliyorsunuz.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line.
Bunu yüzde yüz kullanın arkadaşlar. Emin olun. Ha diyeceksiniz ki ya bunu bu kadar küçültüp adamı göremiyorum falan vesaire diye. Emin olun buradan geri dönüşünü alacaksınız. Çok çok önemli. Ha yani bunu ben genelde yetmiş beş civarında falan kullanıyorum.
And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
Çünkü burada adam var mı? Ne oluyor? Burada bir savaş dönüyor. Canı az mı? Çok mu? İşte jungle'ı mı görmüyor?
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again.
Jungle'ı pat diye küçükken göremediğiniz zaman bir anda büyüttüğünüzde jungle'ı görebilirsiniz mesela. O yüzden kısa yolda yüzde yüz civarında kullanmaya özen gösterin. Ben
Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
İmleç boyutu da genel olarak elli beş elli altı civarlarında olduğu için çok fazla gerek yok arkadaşlar. Sonraki ayarımıza e, geçecek olursak İmleci doğru kaldır hareketimiz var. Bunu size şeyle göstereceğim. E, kısa yol tuşlarına geliyoruz. Nerede o? Ha bu arada C'ye verdiğiniz zaman buradan hareketi bu şekilde kapatıyorsunuz.
See you again.
Bu şekilde sağlıyor size. Bunu kesinlikle değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Açıp kapatabilirsiniz. Ben ekstra da e, bunu Evet Arkadaşlar imlece doğru saldırı hareketi görüyorsunuz. En aşağıda bakın, en aşağıda direktman imlece doğru saldırı hareketi var. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kullanıyorsunuz. Burada otomatik saldırıyı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapatmanızda fayda var. Ben genelde kapalıyım şu anda kullanmıyorum.
We got millions of reasons
İmlece doğru saldırı hareketi ne işe yarıyor? Şimdi size bunu göstereceğim. Bakın bunu açtıktan sonra tamam diyorsunuz.
to let it all go.
Bakın buraya bir kukla daha atacağım. Sizce ben burada A tuşuna bastıktan sonra şöyle göstereyim.
Hope we're not too broken.
Hangisi daha yakın bana? Bu daha yakın değil mi? Ama imlece doğru saldırı hareketini açtığım zaman ben belki arkadaki rakibe vurmak istiyorum.
I know I'm not always strong.
Tamam mı? Şöyle yanlarına gelirsem çok daha iyi olur.
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again.
Daha iyi dağıtabilirim. Normalde ben A'ya basıp buraya tıklarsam buna vurmaya başlar. Ama ben A'ya basıp bakın üzerine tıklamıyorum. Direkt yanına geçiyorum. Tamam mı? Bak ona vurmaya başladı. Gördünüz mü? Burada mesela öncesinde Alistar olabilir ve şeyi yapabilir.
Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Arkadaki A D C'yi de olabilir. Doğru mu? Ben A tuşuna bastım. Burada imlece doğru saldırı hareketini bastığınızda imlecinize en yakın ne varsa ona vurmaya başlıyor arkadaşlar. A'ya basıp ama tamam mı? Normalde düğme tuşuna bastığım zaman bu olmaz. Bakın X'e de Q'su de Z'de bak burada gördünüz mü?
See you again.
İmleci en yakın bu olduğu için ona vuruyor. Bak yine de vuruyor, A'yla da vuruyor. Bu şekilde adama bak basmanıza bile gerek yok. Üzerine basmayın. Yanına basıyorum, yine de ona vurmaya devam ediyor. Ama ben gelip de mesela bu daha yakın zannettim buna. Buna bastığım zaman buna vurmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi çok az bir şeyimiz kaldı. İmlece doğru saldırı hareketini gösterdim sizlere. Tek bir şeyimiz kaldı. Evet arkadaşlar, canlarımızı alıp geldik. Şimdi oluyoruz. Gösteriyorum sizlere. Buradan hemen arayüzü giriyoruz. Pardon, arayüzü kısa yol tuşlarına giriyoruz. Hemen yetenek ve şeyler kısmına geliyoruz ve arkadaşlar burada kendini kullan adlı bir şey var. Bunu gördünüz değil mi? Buradaki olay arkadaşlar bakın Alt, Q, W, E, R, D, F hepsini söylüyor. Janna'nın kalkan verme yeteneği var. Doğru değil mi? Buraya mesela bir kukla koyalım hemen. Hop, şöyle kukla koyalım. Siz bu adama kalkan verebilirsiniz E yeteneğinizle. Ama burada yapabileceğiniz çok daha iyi bir şey var. Şimdi söylüyorum sizlere hemen.
There's a distance between us.
Yani siz belki kendinize vermek istediğiniz zaman mouse'unuzu kendinize götüremeyebilirsiniz.
It's getting hard to reach out.
Tamam mı? Burada yapacağınız en güzel şey arkadaşlar alt tuşuna basıp E. Bakın kalkanı kendime verdim. Hatta kalkan daha rahat Alt E yaptım.
Haven't seen you in seasons,
Kendime kalkan verdim.
but all I hear is your voice.
İstersen arkadaşıma da verebilirim. Ama dediğim gibi bu şekilde yaptığınız zaman Alt E yaptığınız zaman kendinize kalkan atabiliyorsunuz.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line.
Veya Lissandra ultisiyle Alt R yaptığınız zaman kendinize kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka uygulamalar Başka işte kalkan veren Q E'si olsun, Q W'su olsun, Q R'si olsun.
And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
Bunların hepsini alta basılı tutaraktan ve hangi yetenekse ona basaraktan kendinize kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok daha güzel ayarlar var. Başka bir videoda görüşmek üzere.
And I've been counting days to get away.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.